Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Garry's Mod'da Ramiz dayıdan kaçıyoruz. Geliyor. Kaç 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 kaç. Oy. Yapma. Kaçamayacağız Ramiz dayıdan. Arkamda şu an. Oy. Kaç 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 kaç. Ya yapma. Ay. <laughs> Çok heyecanlı ya. Yapma, geldi yine. Ramiz dayı salmıyor. Hayır ya. Çıkmaz sokağa gitmişiz. Uy. Kaç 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 kaç. Yapma. Yakaladı galiba bu sefer. Ay. Çıkamadık ki doğru düzgün yere. Yine aynı yere gitmişiz. Şuraya gideceğim. Arkama bakarsam orada hiç bakmayacağım. Çok heyecanlı. Oh. Kurtulduk galiba, yine geliyor. Yetişti. Bu sefer vuracak. Allah. Korktum ya. Nerede bakalım?
Gelir şimdi, beni arıyordur. Karşımıza çıktı ya. Ben sana ne yaptım Ramiz dayı? Yine yakaladı.
Mesele kaçıp gitmekse eğer, her zaman peşindeyim kardeş.
Kaçamadık kardeş.
Sen nereye gitsen ben daha önce oradayım.
Ay. Geldi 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 geldi.
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş?
Çatırdattı bizi dayı ya. Dayı dur dayı. Ramiz dayı. Buyur kardeş. Ya iki tane olmuş bunlar. Bir tane yetmiyordu, iki tane Ramiz dayı geldi ya. Ramiz dayı geldi yine ya. Hemen ardımda bitiyor.
Ey.
Mesele kaçıp gitmekse eğer, her zaman peşindeyim kardeş.
Şimdi beni arıyorlardır yine. Dur bakayım. Ramiz dayı. Sen neredesin? Bekleyelim, o bizi bulur ya. Aha, geldi bile. Yapma ya. Geldi yine hemen yanımızda. Hemen yanımızda duruyor. Kaç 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 kaç. Bundan kaçabilecek var mı ya? Bence yoktur. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Yazın bakalım. Kimler kaçabilir? Ben mi yapamıyorum acaba? Daha ne kadar kaçayım adamdan? Zıplaya zıplaya gidiyorum ama. Bir ses geldi ama. Nereden geliyor acaba? Yine her zamanki gibi arkamızda <laughs> Ramiz dayı. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Başka kimleri yapayım böyle Ramiz dayı gibi? Yorumlarda belirtirseniz ona göre yaparım. Yani sizlere nasıl yapılacağını gösteririm. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.